Haber yedi ekranlarından herkese merhaba, ben Yavuz Selvi. Efendim, dünya yeni bir çatışmaya mı gebe? Burası neresi? Bunları konuşacağız bugün. Japonya Çin'e bir tehditte bulundu. Tayvan'a müdahale edersen ben de sana müdahale ederim dedi askeri olarak. Peki bunun altında yatan sebep ne? Japonya-Çin savaşı mı bizleri bekliyor? Haber yedi güvenlik analisti Doktor Eray Güçlüer hocamızla konuşacağız. Şimdi Japonya'dan ilk defa bu kadar net bir söylem duyduk. Tayvan konusunda askeri evet. müdahaleye giden bir söylemdi. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani şimdi merak edilen soru şu. Normalde biz Tayvan konusunu A B D-Çin mücadelesi üzerinden okurduk biliyorsunuz. Şimdi Japonya da devreye girdi. Neden Japonya devreye girdi? Bunun iki sebebi var. Japonya kendisine ait olmayan bir adaya yönelik bir tehdidi kendisine yönelik bir tehdit gibi algıladığını ifade etti. Niye? Sana ait bir ada değil ama neden sana ait olmayan bir adaya Çin müdahale ederse sen bunu kendine güvenlik tehdidi olarak görüyorsun? Bunun iki sebebi var. Birincisi Tayvan, tabii Japonya, şöyle söyleyelim aslında Güney Kore, Japonya, Tayvan, daha güneyde Filipinler, Malezya, Endonezya, Vietnam, Tayland, Hindistan hattı aslında Çin'i kuşatan bir kuşak, Çin'i çevreleyen bir kuşak. Bunun içinde Japonya da var. Ama sadece Japonya yok. Yani bir kuşak var. Sebep Çin'in büyümesini sınırlandırmaya çalışmak. Şimdi bu, bu yani Çin şu an kuşatılmış durumda. Onu size söyleyelim. Yani doğudan kuşatılmış durumda. Bunun da en problemli yeri tam orta noktasında Tayvan bulunuyor. Hı hı. Tayvan aslında Çin'in toprağı iken daha sonra Çin'den kaçanlar, Chiang Kai-shek, Mao'nun önünden iç savaşta kaçıp Tayvan'a yerleşiyor. Orada ayrı bir hükümet kuruyor ve iki Çin diye adlandırılıyor. Daha sonra işte Çin'in egemenliğine geçiyor. Daha sonra tekrar bağımsız bir devlet oluyor filan. Hatta on yedinci yüzyılda Portekizler, Hollandalılar yönetirken Japonya'nın egemenliğine geçiyor. Sonra tekrar Çin'in egemenliğine geçiyor. Öyle bir el değiştirip duruyor.
Japonya burada Amerika'nın vekili mi olarak tayin ediliyor hocam?
Yani şimdi onun ötesinde de bir şeyler var tabii ki. Yani biraz derinliğini analiz yapmak lazım. Burada tabii Çin'in Tayvan'a müdahale edilmesi bekleniyor. Önce onu söyleyelim. Yani Çin bir hazırlık içerisinde ama Çin'in hazırlığına baktığınız zaman Tayvan'ın çok üstünde bir hazırlık var. Yani Çin aslında birden fazla noktaya, birden fazla bölgeye müdahaleye hazırlanıyor. Tamam mı? Bir kere bunun adını koyalım. Yani bu bir Tayvan merkezli bir çatışma başlarsa bunun adı sadece Tayvan merkezli bir çatışma olmayacak. Peki bu çatışma başlayacak mı? Evet, başlayacak kesinlikle. Yani Çin Tayvan adı altında aslında kendini kuşatan kuşağı kırmak istiyor.
Yani buradan bakın, okyanusa ticari gemilerini falan yapamıyor. Tayvan, Japonya arası, daha doğrusu bu Çin, Tayvan hattındaki adaların Japonya'ya olan mesafesi çok yakın. yüz on kilometre falan, çok yakın yani.
Zamanı ne zaman hocam?
Yani şöyle.
Amerika Venezuela'ya müdahale ettiğinde Çin bir fırsat mı bulacak?
Yani şimdi onu tabii kestirmek zor ama Çin Tayvan'a müdahale edecek. Fakat sadece Tayvan'a değil, pek çok noktaya müdahale edecek. Yani deminki saydım. Bakın Güney Kore, Japonya, Tayvan, Filipinler, Malezya, Endonezya, Vietnam, Tayland, Hindistan hattı şimdi. Hı hı. Nereye müdahale edecek? Şimdi bu da önemli. İşte burada Japonya biliyor ki, ki ben bunu daha önce söyledim. Yani burada Tayvan'a müdahale ettiğinde aynı zamanda Japonya'ya da müdahale edecektir. Güneye mi inecek Çin? Hani Filipinlere doğru mu inecek kuşakta? Yoksa kuzeye mi doğru mu çıkacak sorusunun cevabı Japonya'ya gidecek. Hiç bakın başka bir şey demiyorum. Japonya'ya yönelecektir. Neden? Yani iki sebebi var. Bir, burada hani Tayvan'ı almak istiyor o, ve egemenlik sorunlarını, tartışmalarını bitirmek istiyor. İki, Japonya ile hesaplaşmak istiyor. Hı hı. Niye? on üç Aralık bin dokuz yüz otuz yedi. Japonya Çin'in başkentini ikinci Çin-Japon Savaşı'nda işgal etti. Ve üç yüz bin Çinliyi katlettiler, tecavüz ettiler. Ve on üç Aralık tarihi Çin'de ulusal yas günü olarak anılır. Her on üç Aralık. Dolayısıyla Çin'in Japonya ile bir hesabı var. Dolayısıyla burada Tayvan'a müdahale ettiği an Japonya'ya da müdahale edecek. Yani bu çok net. Zaten bu sektörü, yani Güney Kore, Japonya sektörünü, kuzey sektörünü Çin etkisizleştirirse güneydekiler teslim olur. Neden? Dünyada en fazla A B D üssünün bulunduğu yer Japonya. yirmi üs var. elli bin asker var. Hani şimdi dolayısıyla bu otomatik olarak bir A B D Batı ve bölgesel savaşa döner. A B D Batı ve bölgedeki ülkelerin savaşı şeklinde algılamak lazım. Ama küresel bir savaşa döner mi? Yani Çin A B D'ye saldırır mı? Yani sanmıyorum. Yani öyle bir şey olmaz. Daha lokal baskıcı, yani daha lokal bölgesel bir savaş cephesinde olur.